Duyduk duymadık demeyin. İçtiğim süt yarım yağlı. Eğlencemiz TikTok'a bağlı. Kim geliyor diye sorarsanız, e işte buyurun.
Yüzünüze tükürsek de olmuşsunuz yoz. Aç ayı gibi kime atıyorsun poz? Kimisi menopozda, kimi antropoz. Ar namusu unutmuş bu TikTok'un maymunları. Ar namusu unutmuş bu TikTok'un maymunları. Ar namusu unutmuş bu TikTok'un maymunları. Boş beleş tenekeler bu TikTok'un maymunları. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır. Vurmak mı istiyorsun? Vur, vur. Ama artık beni de keşfet TikTok. Kimi bana atar keriz bulunca, kimi çiçek atar kadını görünce. Evlisi bekarı dolu karma karışık. Ar namusu unutmuş bu TikTok'un maymunları. Boş beleş tenekeler bu TikTok'un maymunları. Ar namusu unutmuş bu TikTok'un maymunları. Duydun mu Hüseyin?
Neyi abla?
Eski köye yeni adet gelmiş Hüseyin.
Neymiş o abla?
TikTok Hüseyin, TikTok. <laughs> Arsızlığı meslek edinmiş bunlar. Kimi olmuş Müslüm Ferdi, kimi Doğanay. Kimi Kıvırcık Ali, kimi Gencebay. Tatlı sesle Hülya Avşar, Türkan Şoray var. Ar namusu unutmuş bu TikTok'un maymunları. Boş beleş tenekeler bu TikTok'un maymunları. Ar namusu unutmuş bu TikTok'un maymunları. Boş beleş tenekeler bu TikTok'un şempazeleri. <laughs>